Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Taşeron işçi arkadaşların problemleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Plan ve Bütçe Komisyonu'nda dile getirilmeye muhalefet milletvekilleri tarafından devam ediyor. Genelde CHP'li milletvekillerini görüyorduk Plan ve Bütçe Komisyonu'nda taşeron işçiler adına konuşma yapan. Şimdi de İYİ Parti milletvekili Trabzon Hüseyin Örs, İYİ Parti'nin Trabzon milletvekili taşeron işçi arkadaşların problemlerini direkt bakanın karşısında dile getirdi arkadaşlar. Bu videoyu beğenirseniz daha çok kişiye ulaşsın. Sizler adına arkadaşlar bu videoları yapıyoruz.
KHK ile 2018 yılında sürekli işçi kadrolarına geçirilen ve asgari prim günlerini ve gerekli koşulları sağladıklarında yaşa bakılmaksızın zorunlu olarak emekli edilen vatandaşlarımızın durumu ile ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Bu vatandaşlarımız bağlı oldukları kurumlarda uzun yıllar taşeron işçi olarak çalıştıktan sonra kadroya geçme heyecanı yaşamışlardı ancak bu heyecanları uzun sürmedi. Aynı kurumda, aynı statüde çalışan eski daimi işçiler, İşkur'dan gelen işçiler, memurlar 65 yaşına kadar çalışma hakkına sahipken 696 sayılı KHK ile kadroya geçen işçilerin erken emekliliğe zorlanması yanlış bir uygulamadır ve bu anayasanın eşitlik ilkesine de aykırıdır. 696